Sağlık Bakanlığımızın çok değerli müsteşar yardımcısı e, Doktor Şuayıp Birinci bizlerle birlikte. Kendisini stüdyoya davet edeceğim ama bize neler anlatacak neler. Öyle bir uygulama yaptı ki devletimiz, sizlerin ve bu toplumun sağlığının adeta geliştirilmesi ve sağlığın e, takibinin de kolaylaştırılması adına, insanların sağlık hizmetinin belki de kolay kolay ulaşılabiliyor olması adına e, çok belki de Türkiye'nin en güzel buluşlarından bir tanesi e-Nabız anlatmak üzere efendim değerli müsteşarımı, müsteşar yardımcımız Doktor Şuayıp Birinci'yi sahneye davet ediyorum. Hocam buyurun. Nasılsınız?
Sağ olun, teşekkür ederim.
Evet, e, kendisi de tabii benim gibi Karadeniz <laughs> Rizeli'dir. E, Sayın Müsteşarım, e, bu adeta belki de e, buluş e, buluş yaptınız veya e, bu ekipte bir liderlik e, yaptınız. Ondan sonra devletimiz ve e, bakanlığınız nezdinde e-Nabız uygulaması diye bir şey başladı. Bu e-Nabız'ı bize kısaca tarifleyebilir misiniz? Nedir e, acaba?
E-Nabız, E-Devlet kapısıyla girilebilen ya da aile hekiminiz aracılığıyla cep telefonunuza da gönderilen geçici e, şifreyle, e-Nabız şifresiyle girebildiğiniz ama Türkiye'de hangi sağlık tesisine giderseniz giden, gidin, size yapılmış her işlemi, işte radyolojik görüntü, ilaç, konulmuş teşhisler, aklınıza gelecek her türlü sağlık verinize erişebileceğiniz bir yer ve sadece siz erişebiliyorsunuz. Bunun
Kendi sağlık verimize kendimiz erişebiliyoruz.
Evet, ya da sizin izin verdiğiniz kişiler erişebiliyor. Bu bir hekim olabilir, sosyal çevreniz olabilir, bir yakınınız olabilir. Yurt dışında bir hekiminizle de ilgili verinizi paylaşarak bir ikinci görüşte isteyebiliyorsunuz, birinci görüşte isteyebilirsiniz. Aslında bütün sağlık verinizi kendinizin yönettiği ve sizi sağlık hakkında sürekli yeni bilgiler üretip önünüze koyan bir sistem olarak hayal edebiliriz. Ve şu anda çalışıyor. üç buçuk milyon kullanıcısı oldu. Yani üç buçuk milyon herhalde bir iki gün içinde olur. Çünkü üç milyon dört yüz yetmiş bindi en son baktığımızda.
İnanılmaz. Evet, her, nereden indirecekler?
Hem Apple Store'dan hem de Google Play'den indirebilirler.
Play, evet, bu
Zaten web'ten de erişebiliyorlar. E-Devlet kapısında da var. İnsanlar kendi e-imzasıyla, E-Devlet şifresiyle sürekli erişebilirler.
neredeyse internet erişimi olan her yerden buna, bu programa ulaşabiliyorsunuz. Aynı zamanda işte o akıllı telefonların akıllı olmasının sebeplerinden bir tanesi de bu. İşte böyle e, önemli aplikasyonlara da e, oradan ulaşabiliyor olmanız. Hiç durmayın, bence hemen indirin e, diyorum. E, şunu e, merak ediyorum. E, sadece devlet hastanelerindeki bilgiler mi, yoksa o kişinin adına kayıtlı, o kişi e, sosyal güvenlik e, kurumu aracılığıyla almış olduğu özel hastanedeki bilgileri de aktarılıyor mu?
Aslında mevzuat gereği Türkiye'deki bütün sağlık tesisi, yani sağlık tesisi sınıfı taşıyan herkes kişiye yaptığı hizmeti oraya göndermek durumunda. Çünkü burada tamamıyla kişi yönetiyor. İstiyorsa o verisini silebiliyor, istiyorsa o sistemi veri almasını kapatabiliyor. İstiyorsa belli bir süre, yani yapacağı çok özel bir tedavi bilinmesini istemediği için ya da işte eşinin de görmesini istemiyorsa bir süre onu kapatabiliyor ve o dönemde yapılmış hiçbir sağlık hizmeti otomatik orada görünmüyor. Hı hı. Ama sildiği zaman bir daha hiçbir şekilde erişemiyor. Çünkü biz zaten bakanlık olarak erişemediğimiz için hangi veriyi neyle ilişkisini kopardığını bilemiyoruz. Bizim tek bildiğimiz bir şey var. Kişi kendisi silebiliyor.
Kişi kendisi mi siliyor, kurumlar mı siliyor?
Giriyor e-nabıza, kendi verisini silebiliyor.
peki doğru bir şey mi?
Toplum sağlığını ilgilendiren verileri silemiyor, görünmez yapabiliyor.
Anladım.
Ama diğerlerini silebiliyor. Biz şunu biliyoruz. Türkiye'de hangi hastalıktan ne kadar olduğunu biliyoruz ama o hastalığın kime ait olduğunu bilmiyoruz. Böylece hani silse bile biz Türkiye'de o hastalıkların gerçek olduğunu, gerçekleştiğini görme şansına sahip oluyoruz.
Dolayısıyla <clears throat> belki de toplumun e, genel sağlığını tehdit eden, Türkiye'de yükselme e, insidansında veya işte oranında yükselme görmüş olduğumuz e, hastalıkları tespit etme veya bölgelerde e, karşılaştığınız çeşitli enfeksiyonları e, tespit etme konusunda da bu sistemi kullanabiliyorsunuz devlet olarak.
Tabii ki kullanabiliyoruz. Hatta nerede daha fazla hekim, nerede daha çok sağlık tesisi ya da hangi hekimi hangi bölgede görevlendirmemiz gerektiğini ilçe köy düzeyine varıncaya kadar görme şansına sahibiz. E, çünkü her tarafın sağlık verileri çok farklı. Farklı. Her yaşta hangi yaş tanının maliyetini bile ölçme şansına sahibiz. Bir astımın işte Rize'de, Trabzon'daki maliyetiyle Kaz Dağları'nda, Batı'daki maliyetini de bile, bilebilme şansına sahibiz. Belki gelecekte e, belli dönemlerde alevlenen hastalıkların orada değil de hiç alevlenmeyen başka bölgelerde yaşamasını sağlayarak, teşvik ederek aslında Türkiye'nin sağlığını daha iyi yönetme fırsatına da sahibiz.
Evet, Dünya Sağlık Örgütü diyor ki Türkiye'ye yavaş ol şampiyon diyor. Niye? Son yirmi yılda insan ömrünü en fazla istatistiksel olarak uzatmış ülkeyiz. on yıl e, eklemişiz. E, bu e, konuda hizmetleriniz, yaptığınız e, şeyler tabii ki takdire şayan. Şimdi bu programı kişiler hem e, kendi sağlıklarını e, kontrol etmek adına hem de belki de bulundukları bölgedeki sağlığın geliştirilmesi adına devletin atacağı adımların bile e, bir anket çalışması gibi e, de görev görüyor belki. Yani ta- talep mekanizması e, bile olabilir. Yani sizin aldığınız oradan verilerle siz o bölgeye bir şeyler yapıyorsunuz.
Aslında kişi için kişisel sağlık yönetim sistemi, bakanlık için de sağlık yönetim sistemi arka tarafta anonim veriler itibariyle.
Yani
Çünkü biz bahsettiğim gibi yani Hakkari'de hangi uzmana ihtiyacımız olduğunu görme şansına sahibiz. Çünkü hastalar başka bir yerde tedavi olmaya gidiyorlar. Her ilin e, sağlık gerekçesiyle başka bir yerde tedavi olma oranı bizde online olarak görülüyor. Ve biz nereye hekim, nereye sağlık tesisi kurmamız gerektiğini anlayabiliyoruz. Herhangi bir bölgeyi çizdiğimiz zaman orada kaç yataklı bir hastane gerektiğini bizim kendi kurallarımız çerçevesinde ortaya çıkarma şansına sahibiz. Tabii bu e, sadece bizim bu, e, kamu tarafında sıkıntı yok. Anonim verilerle her şeyi karar verebiliyoruz ama kişi için çok önemli. Kişi kendi çocuklarının verisine de erişebiliyor. on beş yaşından küçük çocuğun verisine erişmek istediği zaman eşine mesaj gidiyor. Eşi de onaylıyorsa ikisi görmeye başlıyorlar.
eşlerin onayına tabi.
Tabii çünkü başka şeyler olabilir, ayrılabilirler. İşte başka şeyler yaşıyoruz biliyorsunuz. <coughs> ee, hiç aklı ağzımıza bile getirmek istemediğimiz kadın cinayetleri, adres tespiti falan. Bütün bunların yaşanmaması için Ayrı olduğu zaman sadece yargı kararıyla e, kime verilmişse velayet o görebiliyor çocuklarının verisini. on beş yaşından büyüğün verisini zaten on beş yaşındaki çocuklara E-Devlet şifre verdiği için kendileri görebiliyorlar. Vali, ebeveynler göremiyor onların verilerini.
Kısaca telefon aplikasyonuna bir e, göz gezdirelim. Burada toplu pencereler var. Hemen e-Nabız bir numaralı e, görselimizi sırasıyla alalım. E, bir numaranın üzerinden konuşacağız. Evet, e, böyle bir aplikasyon
Gördüğünüz gibi böyle bir mobil uygulama üzerinden girebiliyorsunuz. E-Devlet'ten girip bir e-Nabız şifresi ediniyorsunuz. E-Devlet şifresi süre, sürekli girebildiğiniz gibi mobilden e-Nabız edindiğiniz e-Nabız şifresiyle girebiliyorsunuz. Girdiğiniz zaman böyle bir ekranla karşılaşıyorsunuz.
profil.
Evet, bütün profilinizi görüyorsunuz. Siz profilinizi yönetiyorsunuz. Aile hekiminizin kim olduğunu görüyorsunuz. Son ziyaretlerinizi görüyorsunuz. Son ziyaretinizde aldığınız hizmeti değerlendirebiliyorsunuz beşli Likert'e göre. Onlar da merkezden görünüyor ve biz hangi hekimden, hangi tesisten ne kadar, evet, hizmeti de puanlıyorsunuz.
Hizmeti de puanlıyoruz yani.
Ne kadar memnun olduğunuzu görüyoruz. Hatta free text alanda, serbest alanda yorumlarınızı da yazabiliyorsunuz. Böylece biz orada nelere dikkat etmemiz gerektiğini ilgili yöneticilere otomatik olarak gönderiyoruz. Hasta isminden arındırarak gönderiyoruz. Sistem o şekilde gönderiyor ve o yönetici gerekli önlemlerini alıyor. Biz de o tesis hakkında alacağımız önlemleri alıyoruz bakanlık olarak.
Muhteşem. Ana ekrana baktığımızda burada e, birçok e, şey var. E, kendi hastalıklarını görüyor. Radyoloji sonuçları, laboratuvar sonuçları, bunların hepsine ulaşabiliyorlar.
Evet, hastalıklarınızı görüyorsunuz, reçetelerinizi görüyorsunuz. Kullandığınız bir ilaçta e, herhangi bir yan etki yaşamışsanız onu işliyorsunuz. Daha sonra hekim o ilacı yazarken de e, dikkatli davranmak durumunda kalıyor. Çünkü her ilacın herkeste aynı sonucu vermesini beklemiyoruz.
Peki şunu merak ediyorum. Kullandı diyelim, ilaç yazdırdı.
Evet.
E, gitti e, doktoruna. E, doktor evladım bana bir ilaç yaz dedi. Kullanmaya başladı ilacı ama e, ilacını takip edemiyor. Belki bir gün aldı, bir gün almadı, bir gün iki defa fazla aldı filan. Elinde ne kadar hap kaldığını da te- görebilecek mi sistemde?
Şöyle, sistemde ilaç hatırlatması kurduğunuz zaman direkt randevu defterinize geçiriyor ve ilacınızı içmenizi de size hatırlatabiliyor.
Muhteşem. Muhteşem. Tebrik ederim. Evet, hemen ikinci görseli alalım lütfen. E-Nabız iki.
Belki raporlarınızı görebiliyorsunuz, alerjilerini görebiliyorsunuz.
Böyle.
Radyolojik görüntülerinizi taşımak durumunda değilsiniz, onları görebiliyorsunuz.
Onlarla ilgili bir görselimiz daha var. Göndermişsiniz bize. Şimdi randevu e, almak da kolay bu sistemde.
Evet, evet.
Dolayısıyla eğer e, doktora e, gitmek istiyorsanız, sağlığınızla alakalı bir randevu alacaksanız hemen e, e-Nabız e, aplikasyonunuzdan ondan sonra randevu e, alacaksınız. Kendiniz için alabiliyorsunuz, başkaları için de mi?
Şimdi şöyle, çocuklarınız eğer ebeveynler izin vermişse onların verisini görme hakkına sahipsiniz. Diyelim ki valideniz, işte ebeveynleriniz size de kendi sağlık verisini görme hakkını vermiş. O zaman onlar için de yetkili oluyorsunuz. Randevu alınca sadece çocuklarınız için değil, anneniz babanız için de kendiniz onun adına randevu alabiliyorsunuz. Bunun en güzel tarafı, randevu aldığınız zaman hekime not gönderebiliyorsunuz. Yani işte Anneniz anlatıyor işte böyle böyle şeyler yaşadım diye. Doktora gidiyor. Doktor ona bir sürü farklı sorular soruyor. Diyor ki asıl söylemek istediğimi söyleyemedim. İşte siz o kritik şeyi oraya yazıp doktora muayene olduğu sırada o veriyi görmesini sağlıyorsunuz doktorun. Böylece doktor o sayede o yaşlı büyüğümüzün şikayetini daha iyi öğrenme şansına sahip olur.
Evet, ne soracağımı unuttum derdi de kalmıyor.
Evet.
E, randevu planlamak için giriyorsunuz. Randevu işte kendiniz veya başkası. Tarih seçiyorsunuz. İstediğiniz hastaneyi seçiyorsunuz.
Evet.
E, ve sonrasında e, gitmiş olduğunuz, daha önceki gittiğiniz ziyaretlerin hepsi de burada yazıyor.
Evet. Siz hangisini paylaşmak istiyorsanız onu da doktorunuzla paylaşabilirsiniz. Burada gelmediğiniz randevular kırmızı, gelecek randevular yeşil, gelip de muayene olduğunuz randevular mavi olarak görülüyor.
Kırmızıların sayısı fazlaysa artık randevu vermem diyor mu sistem?
Ya öyle bir şey söylemiyoruz. <laughs> Vatandaş öyle bir cezalandırma modelimiz yok ama bu oran yüzde yirmi civarında şeyde, e, M H R S'de Merkezi Hekim Randevu Sistemi'nde bu oranı da düşürmek istiyoruz. Çünkü gerçekten hasta olup da muayene olmaya ihtiyacı olan insanlar var. Onları engellemesin. Bu sebeple bunu da hatırlatmak isterim.
Evet, buradan e, bu sosyal mesajımızı da vermiş olalım. Gerçekten randevu alıyorsanız özellikle çok yoğun çalışan e, değerli meslektaşlarımın, hekimlerimin e, başka e, hastalarımızı da görmesini belki de engellemiş olacaksınız randevunuza gitmeyerek. Dolayısıyla gerçekten gidecekseniz randevunuzu alın, gitmiyorsanız da iptal etme şansları var mı?
Evet, iptal etme şansları var.
Evet, randevuyu da iptal edebiliyoruz. Hem
Telefonla da iptal edilebiliyor. Yakında zaten randevu alan herkese bir cep mesajı gidecek bir gün önce. Gelecekseniz, e, gelmeyecekseniz şurayı işaretleyip geri gönderin diye. Böylece biz onlara çağrı merkezi aracıyla döneceğiz. Ve yani belki yanlışlıkla da iptal etmiş olabilir diye ya da yeni randevu zamanını vermek üzere. Böylece biraz daha azaltmış olacağız.
evet, üç numaralı görseli alalım hemen arkadaşlar. Evet, bu buna bayıldım.
Burası çok değerli. Ee, burada da şu var. Ee, birçok veriniz burada. Acil, acil sağlık verileriniz de burada. Biliyorsunuz ki bu sistem iki bin on beş birinci ayından itibaren sağlık verisi alıyor. Ama sizin geçmişe ait bir sürü gerçekten hekimler için önemli olacak acil verileriniz var. Onları da doküman olarak yükleyebiliyorsunuz buraya. Ee, acil bilgi notlarım diye. Herhangi bir anda yüz on iki aradığınız zaman kim için aradığınızı size soruyor. Çünkü ailede birisi için de yüz on ikiyi arayabilirsiniz. Yetkili, tabii ismi hemen çıkıyor.
Anneniz babanız için de arıyor olabilirsiniz değil mi?
Yetkili olduğunuz kişiyi bastığınızda hemen yüz on ikiyi arıyor ve o kişi için sağlık verisini yüz on iki merkezine açıyor. Siz, e, sistem orada şunu söylüyor. Diyor ki sizi bu arayan telefon şu kişi için arıyor. Onun da sağlık verisi budur. Böylece
Sağlık verisi derken o kişinin hastalıkları bunlar. Eğer ambulans geliyorsa oradaki ambulanstaki hekim o kişinin ne gibi bir problemle karşılaştığını da
evet. Evet ve ona göre ekipman seçilecek bir ambulans düşünün. Böylece bu dünyada ilk e, bütün sağlık verisine erişilebilen bir... E,
tebrik ediyorum. Tüylerim diken diken oldu. İnsan hayatını belki de kurtarmaya yönelik e, dünyadaki en güzel uygulamalardan bir tanesi şu anda. E, yüz, Adres de gönderiyor. Dolayısıyla şuradayım buradayım demenize de gerek yok.
Evet. Evet. Burada çok güzel bir şey daha var. Ee, siz diyelim ki sokakta herhangi birisini gördünüz. Herhangi bir sağlık verisini görmeye haiz değilsiniz. Zaten kişiyi bile tanıyamıyorsunuz, tanımıyorsunuz. Oradan telefon açıp herhangi biri tuşuna tıkladığınız zaman şöyle diyor. Diyor ki bu telefon sizi arıyor ama tanımadık birisi için arıyor. Ve sadece konum göndermek üzere arıyor. Konumu da görüyorsunuz. Burada çok güzel bir şey daha var. Biliyorsunuz ki kalabalık yerlerde biraz G P S hataları sebebiyle bazen yolun diğer tarafında sizi göstererek uz- yolunuzu uzatabilir. Konum düzeltme ikonu var burada. Konumuzu harita üzerinden düzeltiyorsunuz ki tam ilgili lokasyonda ambulansın gelmesini sağlayabilirsiniz.
İnanılmaz, muhteşem. Son olarak bir görselimiz daha var. Bu yüz on iki çok kıymetli. Gerçekten hayat kurtarabilir. Belki de bu aplikasyonun sadece ve sadece e, diğer özelliklerini bir kenara bırakın ama bu, o acil e, ambulans konum bilgisi, sağlık bilgisi paylaşma adına sadece o işe yarasa bile başlı başına bir program.
Evet, içinde çok değerli şeyler var. En başı göstereyim. Burada da şu var. Siz manuel olarak herhangi bir veri girebiliyorsunuz. İşte nabızınızı, tansiyonunuzu elle de girebilirsiniz. Ama bir mobil cihazla, elektronik cihazla, veri gönderebilen bir cihazla da girebiliyorsunuz. Giyilebilir teknolojilerin verileri de buraya geliyor. Günde kaç adım atmışsınız, onları görme şansına sahipsiniz. Ne kadar kalori harcamışsınız, ne kadar bisiklete binmişsiniz. Onları da görebiliyorsunuz. Böylece isterseniz yetki verdiğiniz hekim de bunları görebilir. Sizin aslında egzersiz programına uyup uymadığınızı izleme şansına sahip olursunuz. Bu ortadaki gördüğünüz resim bir röntgen, taşımak durumunda değilsiniz. Orada görebilirsiniz. İsterseniz bir mail ve paylaşmak istediğiniz zaman mailini yazıyorsunuz ilgili hekimin, ilgili personelin ya da sosyal çevrenin cep telefonu yazıyorsunuz. Cep telefonuna o mail linkini açmak üzere bir şifre gidiyor. Süresini siz belirliyorsunuz. İstiyorsanız birkaç dakika, birkaç saat, birkaç gün, birkaç ay paylaşma ve o konu hakkında ikinci yorum yapma şansına sahip oluyor.
İlaç hatırlatma dediniz yine ve onları da görüyoruz burada.
Re- Reçetelerle alakalı bilgilendirmeler var.
İşte muhteşem.
Yakında lansmanı yapılacak. Sporcu sağlığı için de inanılmaz şeylerimiz var.
Onu gördüm. Sporcular için de bu arada muazzam bir modülü daha ekleniyor galiba. Ee,
Evet, sadece sporculara özel tabii.
işte doping etkisi gösteriyor mu ilaçlar veya işte ilaç ilaç etkileşimleri, ilaç gıda etkileşimleri, her şeyi görecekler.
Evet. Sistemde size yazılmış bütün ilaçların WADA'nın listesine göre yasaklı olup olmadığını yakında, çok yakında herhalde on beş gün sonra onun gıdalarla etkileşimi sonrası bir doping sonucu olup olmayacağını da görme fırsatına sahip olacaksınız.
Evet, işte bu aplikasyon belki de sadece e, sizlerin değil, yani kişilerin bireysel sağlığı değil ama bir program indirerek kendi sağlık bilgilerinizi orada kontrol ederek bile e, toplumun da ülkenizin de sağlığının gelişmesine e, bir e, aracı olmuş oluyorsunuz gerçekten.
Evet.
E, dolayısıyla ben e, herkese bu aplikasyonu indirmelerini tavsiye ediyorum. Sadece indirmekle kalmayın. Dediğim gibi kendiniz için değil, adeta ülkeniz için böyle bir e, şey yaptığınızı düşünün. Ve bu kadar kapsamlı, e, bu kadar muhteşem e, hazırlanmış bir Aplikasyon da e, ödüle layık görüldü tabii ki.
Evet, evet.
E, birçok yerden, birçok kere e, ödülleri layık görüldü. E, yurt dışında bir yerde finalist oldunuz ama ülkemizde de çok kıymetli ödülleri var galiba.
Evet, G C M I'de e, kıl payı birinciliği kaçırdık. Çok büyük bir organizasyon. doksan bin kişi katılıyor e, ilgili kongreye. Ama Türkiye'de de kamudan vatandaşa en iyi e-devlet ödülünü aldık.
Muhteşem.
Aynı zamanda tabii bunun getirdiği altyapıyla da e, en iyi dijitalleşen kamu kurumu ödülünü aldık. Bunlar da bizim ekibimizin motivasyonunu artırdı. Tabii burada şunu söylemek lazım. Yani vizyonuyla e, bize yol açan ve destekleyen hem Sağlık Bakanımıza hem de üst yönetime, aşağıda inanılmaz e, işkolik arkadaşlarımıza da teşekkür etmek lazım. Ülkenin sağlığı için iyi şeyler yapıyoruz.
Evet, bu ülkenin bir hekimi olarak bu ülkede e, her hafta e, ekranları aracılığıyla e, Türkiye'de yaşayan insanların evlerine misafir olan bir hekim olarak söylüyorum. E, biz Türkiye'de sağlığın geliştirilmesi adına sağlığın e, de, detaylarını, bu, bunu iyi bir şekilde, eğlenceli bir şekilde insanlara anlatarak ülkenin sağlıkta gelişmesini sağlamaya çalışıyoruz.
Evet.
Sizlere de ayrıyetten bir hekim olarak çok çok teşekkür ediyorum. E, böyle bir uygulamayla belki de ayrı bir çığır açtınız. E, sağ olun, var olun diyorum.
Küçük bir hatırlatma yapayım.
Lütfen.
Yaylada bir büyüğünüz olabilir. Yani ülkenin en doğusunda ya da erişilmesi zor bir yerde. Eğer telefon çekiyorsa bir mobil cihaz ona verip sürekli tansiyonunu takip edebilirsiniz. Onu hekimin takip etmesini sağlayabilirsiniz. Bu platform onlar için açık bir platform ve dünyada dört bin civarında cihaz şu anda iOS uygulamasıyla entegre olduğu için e-Nabız'a online veri gönderebiliyor.
Muhteşem. Ayaklarınıza sağlık. Çok teşekkür ederim Sayın Şaşırım.
Teşekkür ederim.
Sağ olun.